Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Minecraft'ta sizlere bu sefer yol yapma modunu göstereceğim arkadaşlar. Artık dünyalarınızda hiç zahmete girme, girmeden bir traktör gibi ya da bir yol yapma aracı gibi, asfalt döşeme aracı gibi bir araca sahip olabileceksiniz ve bununla yol yapabileceksiniz. İstediğiniz kadar dünyalarınızda istediğiniz her yere yol yapabileceksiniz arkadaşlar. Şehirler mi yapıyorsunuz? Şehirlere yol yapabileceksiniz. Her neyse, fazla uzatmadan öncelikle arkadaşlar her zaman olduğu gibi ersincaki nokta net web sitemizi tanıtalım. Burada ersin çakı nokta net, ersincaki nokta net de yazabilirsiniz. Her neyse, burada Minecraft ile ilgili bütün modları tanıtıyorum. İndirme linklerini veriyorum. Bu web sitemde de öğretici yazılar, içerikler var. Mesela yol yapma e, şeyi arkadaşlar, modunu burada paylaşmışım. Buradan girip indireceksiniz mesela. Burada arkadaşlar nasıl yol yapabileceğinizi veya yol yapma aracınızın, hatta asfalt döşeme aracınızı nasıl üretebileceğinizi survival modda, bununla ilgili bir sürü yazılar var. Neyse işte böyle görseller, resimler. Burada da altta da indirme linkleri var arkadaşlar. Her neyse, tabii ki ersincaki nokta net web sitesine geldikten sonra diğer modlara uğraşmak için böyle aşağılara indim. İnin, bakın çalışan güvenlik kamerası ve ev eşyası modu. Böyle aşağılara inin, Minecraft beta. Burada sayfalar var arkadaşlar. İstediğiniz ikinci sayfada ne varmış mesela? Android, iOS yeni oyunlar çıktığı zaman da ekliyorum. Burada indirebilirsiniz. Böyle. Veya üçüncü sayfaya giriyorsunuz. Burada o neymiş? Powerboats, yani tekneler modu varmış. Tekne modu varmış. İndirebiliyorsunuz. X-ray modu, animasyonlu pelerin zırh modu gibi. Böyle bütün sayfalar arası geçebiliyorsunuz. Son sayfaya kadar istediğiniz kadar gidersiniz. Şuradan mesela ileri ileri son sayfa falan böyle gidiyorsunuz. Her neyse. ersincaki nokta net web sitesini geçiyoruz. Minecraft'a dönüyoruz. Minecraft'a dönmeden önce tabii ki Minecraft'ı şöyle bir aşağı alalım. Burada az önce e, tanıtacağım modu görüyorsunuz arkadaşlar. Buna çift tıkladım, açıyorum. Android'de, iOS'te siz bu eklentinin üzerine bir kere dokunduğunuzda arkadaşlar, tıpkı Minecraft'la aç dediğinizde benim yukarıda yazdığı gibi Road Builder Resource Pack başarıyla içeri aktarıldı veya Behavior Pack başarıyla içeri aktarıldı gibi yazılar duymanız lazım. Eğer her ikisi de başarıyla içeri aktarıldıysa nereden anlayacaksınız? Depolama kısmına gelin. Kaynak paketlerinde Road Builder'ı görürsünüz veya davranış paketlerinde de aynısını görürsünüz. İkisinin de olması önemli arkadaşlar. Hem kaynak paketi hem de davranış paketinin olması mutlaka önemli. Her neyse, oyna diyorum. Yeni dünya oluşturuyoruz. Yeni dünya oluştururken ben yaratıcı moduyla başlayacağım ama siz hayatta kalma modunu oynuyorsanız bile hayatta kalma modunda yol yapma aracını yapabilirsiniz, inşa edebilirsiniz. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. Kaynak paketlerine geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan paketlerim kısmından Road Builder, Builder, Builder yani neyse bunu etkinleştiriyorsunuz. Davranış paketlerinden de yine Road Hatta kendisi etkinleşmiş bak. Etkin değilse paketlerim kısmından etkinleştirin. Etkinse zaten yukarıda görüyorsunuz. Sonra dünyanızı oluştur diyorsunuz. Dünyanızın oluşmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Dünya oluşturduk, oluştuktan sonra ne yapacaksınız? Hemen şimdi, şimdi sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz direkt makinenizi envanterinizden alabilirsiniz. Burada yumurtalar kısmının en altında e, burada yol yapma makinesini bulabilirsiniz. Veya arkadaşlar tamam bu aldık diyelim. Mesela bunu elimize aldık arkadaşlar. Ne olacak? Bunu spawn ettim. Bakın mavi. İsterseniz başka renkler spawn edebilirsiniz. Spawn ettikçe renkleri değişecektir bunun arkadaşlar. Bu arada ulan niye spawn edemiyorum? Tam yerine mi koyamıyorum acaba? Ya da buralara spawn olmuyor mu? Ulan bindim. Yanlışlıkla bindim. Renkleri var. Sarı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ha, sarı buldum ama. Evet tamam. Böyle böyle renkleri var. Mesela sarıyı buldum. Şu anda yol yapmıyor. Neden yapmadığını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Yol yapmıyor. Tamam yapmasın, önemli değil. Yol yapması için gereken şeyleri de sizlere anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi diyelim ki survival moddasınız. Bu aracı nasıl yapacaksınız? Öncelikle ihtiyacınız olan şeyler altın bloğu arkadaşlar. Demir bloğu ve e, lacivert taş bloğu ve netherite blok. Bir tane de arkadaşlar buradan e, redstone bloğunu alıyorsunuz. Bir tane de ben çalışma masası alayım bari üstüme. Çalışma masası, eşya yapma masası. Şimdi eşya yapma masasını koyacağım. Öncelikle Game Mode S yani hayatta kalma moduna aldım arkadaşlar. Şimdi hayatta kalma modundayken yapalım nasıl oluyormuş bunu hep birlikte görelim arkadaşlar. Öncelikle ortaya bu redstone bloğunu yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bu netherite bloğunu bu şekilde bunu buralara koyuyorsunuz. En üstte lacivert taş bloklarını koyuyorsunuz. En alta demir bloklarını koyuyorsunuz ve altın bloğunu da buraya koyduktan sonra işte görmüş olduğunuz gibi e, ma şey yol yapma aracınızı burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yol yapma aracınızı bu şekilde oluşturuyorsunuz. Aklınızda bulursun. E, tekrar game mode, hatta game modu değiştirmeden bir dakika arkadaşlar. İşime yaramayan her şeyi envanterimin öbür tarafına atayım. Şuraya ben bir atayım, şunu da atayım arkadaşlar. Bunu da atayım, bunu da atayım. İhtiyacımız olan sadece envanterde görmüş olduğunuz bunlar arkadaşlar. Şu anda bu üçü. Altta görmüş olduğunuz, hotbar'da görmüş olduğunuz bu üçü. Şimdi diyorum ya hani e, bindiğinizde yol yapmaz sürdüğünüzde. Ulan niye yol yapmıyor acaba diyebilirsiniz. Yol yapması için arkadaşlar üç tane bloğa ihtiyacınız var ama bu üç bloğu tek tek kullanacaksınız. Mesela lacivert bloğu e, şey yaparsanız, yedirirseniz buna, araca yedirmeniz lazım e, lacivert bloğunu. Yani benzin gibi düşünün arkadaşlar. Mesela yedirdim, ses de duydunuz, böyle tık etti. Şimdi artık yol yapabiliriz. Bakın hatta altmış bir tane lacivert taş bloğu kaldı gördünüz. Şimdi gidelim, yol yapıyor.
Şimdi yapıyor arkadaşlar. Bir yerden sonra yol yapmayı bırakacak. Bakın yol yapıyorum. Ben gidiyorum. Şöyle bir gideyim. Böyle bir gideyim. Yol yapa yapa gideyim. Düz giderseniz düz yol yapar arkadaşlar. Merak etmeyin. Dümdüz giderseniz dümdüz yol yaparsınız. Bir yerden sonra yol yapmayı bırakacak, vazgeçecek arkadaşlar. Neden olduğunu söyleyeceğim, merak etmeyin. Bu arada hayvanlara zarar vermiyor. Onu da söyleyeyim. Hatta köprü bile yapabilirsiniz bununla. Bakın köprü, köprü gibi yolları köprü şeklinde de yapabilirsiniz. Bir yerden sonra arkadaşlar bitecek. Benzin gibi düşünün. Yol yapmayacak. Neden yol yapmayacak anlatacağım. Size diyecek ki ne, yol yapmaya devam edebilmem için tekrar bana lacivert taş bloğu veya demir bloğu veya altın bloğu vermen gerekir diyecek. Bakın gidelim. Bir müddet sonra bitecek arkadaşlar. Bitmedi. Çok enteresan. Hala gidiyoruz. Bitti. Tehlike no fuel diyor. Yani e, yakıt yok diyor arkadaşlar. Peki yakıt yokken gitmeye devam eder mi? Eder. Yani gene gidersiniz ama yol inşa etmez. Bunun için ne yapacaksınız arkadaşlar? Ee, ineceksiniz. Tekrar lapis bloğu ver, verebilirsiniz. İsterseniz lapis bloğu, bir dakika. Verelim. Verdim. Doldu yakıt. Tekrar sürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi devam ediyor arkadaşlar yapmaya. Yapmaya devam ediyoruz. Şöyle istediğiniz kadar gidebilirsiniz. Yolu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Böyle devam edelim. Böyle. Şimdi arkadaşlar e, inelim, inelim. Bu asfalt yol e, düşünün. Bunu şu an biz asfalt yol yaptık. Bakın e, game modu değiştirelim. Game mode C yukarıdan gösterelim. Asfalt yol. Bu asfalt yolda arkadaşlar. Görüyorsunuz yolumuzu yaptık. Bu e, şehir haritaları yapmak isteyenler için çok önemli. Çünkü har- şehir haritalarında ya yol yapma mesele olabilir sizin için. Hani uğraştırabilir veya survival modda şehir haritası yapıyorsunuz diyelim. E, yol yapmak uğraştırabilir, malzeme e, bulmak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geliyoruz demir bloğuna. Demir bloğunu yedirelim. Demir bloğunu yedirdim. Bakalım şimdi demir bloğu nasıl bir yol yapacak? Beyazla turuncu karışımı bir yol yapıyor arkadaşlar demir bloğu. Bakalım. Evet, görüyorsunuz. Bu da demir bloğunu e, makineye yedirirseniz beyazla turuncu karışımı yol yapıyor bu arada size arkadaşlar. Onu da belirtmem gerekiyor. İnelim. İnelim. Şimdi de altın bloğunu yedirelim. Bu arada arkadaşlar bakın köprü gibi oluyor dedim ya, bakın. Burada köprü gibi, altında da e, köprünün altını aydınlatan veya işte ayaklar olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ayakları da var yani, öyle güzel spawn ediyor. Bunu da söyleyebilirim. Mesela geldim buna Araca, yol yapma makinesine, asfalt aracına altın bloğunu yedirelim. Yedi. Sesten anladınız. Tıkırt etti. Şimdi altın bloğu yedirdiğinizde sırf asfalt, şey, tahtadan ahşap yol yapar. Ahşap yol yapmak isteyenler altın bloğu yedirmesi gerekir. Bakın görüyorsunuz. Şimdi inelim. Şimdi bu asfalt yolu yapıyor ya arkadaşlar. Diyelim oduna ihtiyacınız oldu, tahtaya ihtiyacınız oldu. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ee, game mode'a geçelim. Game mode S. Ee, zaten bu yol yapma aracınız sizin için sınırsız tahta bloğu, tahta yani burada görüyorsunuz inşa ediyor. Böyle bu şekilde tahtaları envanterinize alarak da e, bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim tahtam eksik diyebilirsiniz. <laughs> Tahtam eksik. Sonra geri dönüp burayı tamamlayabilirsiniz tekrar. Bakın kapattık. Gördünüz mü? Kapattık. Evet, bu şekilde. Ama bir de şöyle bir şey var. Hani e, şey diyenler olabilir. Ya ben dümdüz yol değil de böyle yukarıya doğru giden yollar yapmak istiyorum diyenler olabilir. Mesela tekrar ben şu lapis bloğunu yedirdim araca. Şimdi bunu gidiyorum, zıplatarak gideceksiniz arkadaşlar. Bakın zıplayarak, at gibi düşünün. Bu araç zıplıyor. Şöyle zıplaya zıplaya zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Merdiven gibi çıkacağız. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle. Süper. Arkadaşlar inelim. Evet bakın. Bakın şimdi ben buradan atlarsam ölürüm. Yolu yukarı doğru yapmak isteyenler için de zıplatmanız gerekiyor e, aracı. Şimdi bakalım. Tabii ki bunu yukarı doğru yaptığınızda altta ayakları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayaklar da var. Altta görebiliyorsunuz değil mi? Süper. Ee, bu şekilde yol bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence olağanüstü güzel yani arkadaşlar. İstediğiniz gibi yol yapabilirsiniz. Yollar tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak istediğiniz yolu inşa edebilirsiniz. Peki yol yaptınız, e, sürecek arabamız yok abi ya. Yol yapıyoruz ama araba yok diye merak edenler olabilir. Hiç merak etmeyin. Benim sizlere yine bu videonun altında açıklamalara bırakacağım araba modunu da sizlere indirme linkini vereceğim. Hatta arkadaşlar ersincaki nokta net web sitemde de bu modların var. Bu modlar var, merak etmeyin. Mesela arkadaşlar örnek vermem gerekirse hemen ersincaki nokta net'e gidelim. Araba diyelim. Araba, araba yazdım. Aratma yaptım. Burada araba modlarını görebiliyorsunuz. Arabalar var. Ama benim size tavsiye edebileceğim en güzeli modern araba yazalım. Modern araba, modern araç, araç, modern araç diyelim. Bakalım modern arabalar mı yazmam lazımdı? Bilmiyorum. Ay, emin değilim. <laughs> Buluruz elbet. Bir saniye. Modern arabalar olması lazımdı. Ee, bir saniye arkadaşlar. Modern araba mı yazmışım ya? Modern araba.
Allah Allah. Heh, buldum bu. Modern araba modu. Bunun indirme linkini vereceğim ki bu benim arkadaşlar en sevdiğim modern arabalar modu. Ee, bunun indirme linkini vereceğim. Ee, bunu zaten burada araba modu olarak indirmişim. Tıklıyorum. Yine Minecraft'ta kuruyorum arkadaşlar. İçeri aktarılma başlatı, başlatıldı. Siz Android iOS'te araba moduna mesela dokunun, Minecraft'la aç seçeneği çıkarsa Minecraft'la aç deyin. Kendisi otomatik olarak tıpkı burada olduğu gibi kuracak. Kaydet ve çık diyorum. Kurulum tamamlandı. Kendi kendine kurulumu yaptı ama biz dünyada bu paketi etkinleştirmemiz lazım. Şimdi oynadığım dünya buydu arkadaşlar. Kalem tuşuna basıyorum. Kaynak paketlerine gidip paketlem kısmından Ersin Çakı Modern Arabalar modunu etkinleştiriyorum. Yine davranış paketlerine gidiyorum. Buradan da paketlerimden Ersin Çakı Modern Arabalar modunu etkinleştir diyorum. Ve dünyayı oynuyoruz. Dünyayı oynadıktan sonra hem yol yapma aracımız modu hem de arabalar modu aynı anda aktif olarak kullanılabilecek arkadaşlar. Hemen envantere gidiyorum. Ee, Game Mode C. Bu arada bu arabaları survival modda benim sonraki e, yüklediğim arabalar modunu survival modda yapamıyorsunuz. Mecbur envanterinize girip almanız lazım. Motor var, arabalar var, çeşit çeşit itfaiye arabası var. Bakın itfaiye arabası, polis arabası, tren var, ambulans var. Ondan sonra e, normal taksiye benzeyen arabalar var. Mesela şunu spawn ettim. Evet, gidelim. Bu araba böyle arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Buradan çıkabiliyor muyuz? Buradan çıkamıyoruz. Şöyle gidersem. Heh. Mesela yol yapmıştık. Yoldan böyle gidebiliriz. Bu arada akşam olmuş. Akşam olmuş. Şöyle saat gündüz diyelim. Tamam. Bu araba böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir de tabii çeşit çeşit arabalarımız var. Motosiklet var. Motosikletle bunların da renkleri var. Spawn ettikçe renkli renkli motosikletler de elde edebilirsiniz. Motosikletimiz var. Ee, onun dışında arkadaşlar motosiklet böyle inelim. Onun dışında şöyle, aa bu köylüymüş. Aa bu, bu, bu çalışmıyor. Bu arabanın ikonu çalışmıyor. Bakın bu çalışıyor. Bu çalışıyor. Ambulans. Bu arada bu arabalara dört kişi, beş kişi, üç kişi binebilirsiniz. Motora iki kişi binebilirsiniz. Ambulans. Vuy, vuy, vuy. Ambulans bu arkadaşlar. Ambulans'a inelim. Ambulans. Ee, polis arabası. Polis arabası spawn edelim. Evet, polis arabası. Polis arabası da böyle arkadaşlar. Tamam, polis arabası. Ee, onun dışında itfaiye var. Tabii ki itfaiye aracı.
Binelim. İtfaiye geliyor, açılın. İtfaiye geliyor. Yoldan çıkın. <laughs> Evet, tamam, bu kadar işte arkadaşlar. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Videomuzu da burada bitirelim. Uzaklaşalım. Kulağımı sağır etti. Bir polis arabası oradan bağırıyor. İtfaiye arabası oradan bağırıyor. Ee, onun dışında ambulans öbür taraftan bağırıyor. Bak hepsi, hepsi kulağımı sağır etti. Tamam. Şimdi şöyle uzaklaşalım onlardan. Lan. Bu arada bunlarla da zıplayabiliyorsunuz. Motorla mesela. Hop. Aha. Polis. Bu arabalar modunu kurduğunuzda etrafta dolaşan How are you sir?
How are you, sir?
Bana saldırmayacaksın değil mi lan polis? Polis bu arada arkadaşlar çevredeki hırsızları yakalayıp öldürüyor. Onu da söyleyebilirim. Bu arada evet. Makineler de burada. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İşte karşınızdayım ve o halde hemen başlayalım.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, F P S modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.